Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek videoya başlıyorum arkadaşlar. Dün birkaç nokta belirlemiştik arkadaşlar. Trendin dönmesi için demiştik ki 0.50 üzerinde, hatta 0.051, pardon 0.51 sent, konuşamadım kusura bakmayın. 51 sent üzerinde 4 saat kapatmamız gerekiyor demiştik. Ama tabii ki dün geldik yukarıya ve 4 saat kapatamamıştık. Lakin bugün daha güzel bir yükseliş geldi. 0.50 üzerinde bir 4 saat kapattık. 51 üzerinde olmadı ama 50 üzerinde oldu. 50 üzerinde olması da yine şunu getirdi bize. Dün baktığınız gibi 4 saatlikte arkadaşlar sürekli bir alçalan tepelerimiz vardı. Ve bu alçalan tepeyi dün tekrardan alçalan tepe olarak yaptık. 51 üzerinde kapatamadık dün gece. Ama bugün bu tepe oluştuktan sonra aşağı doğru gitmedik. Yani bir aşağı iniş oldu evet. Arkasından geri topladık ve ilk defa arkadaşlar 4 saatlikte uzun zaman sonra bir 4 saatlik yükseliş trendi yakaladık yine. Daha önce böyle bir yükseliş trendi yakaladık mı? Yakaladık. Elbette yakaladık. Hemen şöyle bakalım. Nerede yakaladık mesela? Şurada da aynı tepeleri görmek mümkün. Ama Bitcoin hareketlerinden kaynaklı olarak sıkıntılar yaşadık. Ama şimdi baktığınız zaman arkadaşlar buradaki tepeyi yakaladığımızda hala sell sinyalindeydik. Biz bu tepeyi yakaladığımızda sell sinyali vardı. Ve o zamandan bu zamana sell sinyali devam ediyor. Şimdi buradaki tepenin farkı ne? Şimdi baktığımız zaman yükselen tepe yaptık. Harika. Belirlediğimiz destek kısmının, direnç kısmının üzerine attık. Harika. Yükselen dip yaptık bir nevi burada. Harika. Çok güzel. Ve çok önemli bir şey daha. Süper trendle buy verdirdik arkadaşlar. Yani bu saatten sonra 0.37'ye inene kadar herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. İkinci sıkıntı da arkadaşlar yine şurayı dip kabul ettiğimizden 0.45 altında da yine kapatmamamız gerekiyor. Şimdi uzun zaman sonra yine buy verdik arkadaşlar. Bakın. Yani şuradan itibaren komple, yani çok uzun zamandır bir buy'daydı böyle. Yani şu düşüşlerde bile buy'daydı. Sebebi de arkadaşlar çok hızlı yükseldiği için bu trendler geride kaldı. Aslında normalde sağlıklı çalışmıyor hızlı yükselişlerde. Normalde hani parabolik olarak yükselmiş olsaydı şuralardayken buy vermeye başlardı Chiliz. Ama zaten biz buralardayken, yani buralar değil şu tepeleri gördükten sonra uyarmaya başladık zaten.
Yani uzun zaman sonra tekrardan bu buy kırıldıktan sonra sell verdi. Ve bu sell arkadaşlar uzun süredir sell'de devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman 25 Mart'tan bu yana sell veriyor. Ki şuralarda bile normalde sat sinyali verecekti. Bak diyorum şuradan itibaren sat sinyali vermesi lazım bize normalde. Ama çok hızlı yükseldiği için bu indikatör doğru çalışmıyor. Bütün indikatörler hızlı yükselişlerde doğru çalışmıyor. Şimdi bakalım, ilk defa buy verdik uzun zaman sonra. Bu da güzel. Tamam. Başka ne var peki? Trend döndü mü? Hop. Baktığımız zaman bütün ortalamaların üzerinde bir 4 saat kapattık arkadaşlar. Bu da harika. Ve gördüğünüz gibi eğimi tekrardan yukarıya verdik. Yani MA50'nin MA100'ü yukarı yönlü kesmesinden oluşacak küçük bir golden cross'umuz var burada da. Diğer göstergelere bakalım. Bu arada ben de ilk defa bakıyorum şu an göstergelerin hepsine. Kırılım bekliyordum sadece. Şunu kapatalım. Şunu da kapatalım bir. Baktığımız zaman Bollinger Band'ın üstüne de atmışız kendimizi. 4 saat kapatmışız Bollinger Band'ın üstünde. Bu da gayet gayet olumlu bir durum. Yani şu an ciddi anlamda tablo bir anda çok olumlu hale büründü arkadaşlar. MACD'ye bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan aşırı alım noktasına ilerliyor MACD'de. Yine gayet olumlu. Hop şuradan hemen tekrardan momentumumuza bakalım. Ve momentumda uzun zaman sonra tekrardan yeşil yeşil yapmaya başladı. Umarım böyle gider diyorum. Peki buradan sonra ne yapmamız lazım? Baktığımız zaman 4 saatlikte her şey güzel. Bir de günlüğüne bakayım. Ne olmuş, yapmışız günlükte de. Günlükte de gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yine gün kapanışını bu seviyelerde yaptığımız zaman yeni bir yükselen tepe yapmış olacağız. Süper trend burada ne veriyor? Var mı süper trend? Bu süper trendin şeyi değil herhalde. Çok aşağılarda mı? Aynen, süper trend hala zaten al veriyordu burada. Hareketli ortalamalarındayız zaten. Çok üstündeyiz. Yani arkadaşlar şu an için ciddi anlamda olumlu sinyaller var Chiliz'de. Ben bu saatten sonra hani artık şu çanağı yapması gerektiğini düşünüyorum. Hani en son pik noktasını burada gördüğümüzü düşünüyorum. Tekrardan bu çanağı tamamlamasını bekliyorum. Ama Chiliz'de hala unutmaman gereken bir şey var. Satış baskısı. Ne dedik arkadaşlar? Dogecoin'de de bunu söylemiştim zamanında. Chiliz'de de aynısını söylüyorum. Ve şu an Holo ve BTT'de de bu satış baskısı oluşmak üzere. Bak açık net söylüyorum. Holo ve BTT'de de oluşmak üzere. Chiliz'de de Dogecoin'de söylediğim gibi bir satış baskısı var arkadaşlar. Dün ne demiştik? Yine 0.65-70 bantları arasında, hatta şu aralıkta, yani geniş bir aralık biraz. Bu aralıkta ciddi anlamda satış baskısı yiyecektir. Yani 65 ile 75 arası diyebiliriz arkadaşlar. Sent arasında ciddi bir satış baskısı olacağını düşünüyorum ben.
Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar dün bahsettiğim bir çanak formasyonunu tamamlayabiliriz artık buradan sonra. Bu çanak formasyonunun hedefi neresi olur peki? Burayı tamamladığımız anda. Burayı bir küçültelim. Biraz daha. Tamam. Şöyle baktığımızda bu çanağın arkadaşlar hedefinin 1,5 dolar bandı olduğunu söylemek zor değil. Ha, o kadar çıkar mı? Ben o kadar çıkacağını düşünmüyorum. Yani biraz da mantık çerçevesinde hareket etmek gerekiyor. Şu an sepetlere eklenir mi? Tabii ki de eklenmez. Chiliz alım konumunda değil arkadaşlar. Şimdi peki niye hocam o zaman bu videoyu yapıyorsun? Niye trend döndü diyorsun? Burada hani uzun zamandır bekleyen arkadaşlar vardı. Hani içeride kalmışlardı Chiliz'den. Şu an onlar için yani uzun zamandır kötü giden senaryo şu an bir olumlu sinyaller verdi. Umarım bunları teyitleriz. Böyle bir yükseliş görürüz. Yani şu anki şurada gördüğünüz zirvenin de üzerine attıktan sonra ciddi anlamda kaç bandı 0.56'nın üzerinde de bir 4 saat kapattığımız dünyada ciddi anlamda bunu teyitlemiş oluruz. Ve hani bu arkadaşlar en azından parasını kurtarmak belki de bir 3-5 kuruştan kar edebilir. Sepete eklenir mi? Eklenmez. Neden? Hala Chiliz 50 kat atmış bir coin arkadaşlar. Yani bu kadar. Yani başka bir sebebe gerek yok. Yani Chiliz hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Peki şu an takip etmemiz gereken lokasyonlar nereler? Önemli noktalar. Tabii ki arkadaşlar ilk söylediğim nokta şu an şurayı dip kabul ettiğimiz için 0.45 arkadaşlar. 45 sent altında 4 saat kapatmamamız gerekiyor. Ayrıca süper trendin tekrardan kırılmaması için şuralara muhtemelen yükselecektir bu. 0.39, 0.40 arkadaşlar. Şurayı da alalım. 0.40 altında arkadaşlar 4 saat kapatmamamız gerekiyor. Şu an olumlu tablonun devam edebilmesi için. Şu an kaç kuruştayız? Şu an 50 sentteyiz arkadaşlar. Tam. Yani bir 10 sent %20'lik düşüş payımız var şu an. Tekrardan tamamen olumsuza dönmem için. Onun dışında yükselişlerde de takip edeceğimiz nokta arkadaşlar ben ilk noktanın şurası olacağını düşünüyorum. 0.55 bantları bizim için değerlidir. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan dediğim gibi 0.65 ile 70 arasında ciddi bir satış baskısı var. O bantlara geldiğinizde de temkinli olmakta fayda var. Yani orada bir kar zarar durumunuzu gözden geçirmeniz iyi olur. Hani ben şu kadar kar ettim, şu kadarcık zarar bana koymaz deyip çıkabilirsiniz. Ben buralarda ciddi anlamda bir satış baskısı yiyeceğimizi düşünüyorum. Tabii ben dedim diye bu olabilir mi?
Yani olmayabilir. Arkadaşlar yani ama benim düşüncem o. Dogecoin'de de aynısını söyledim. 0.70 centlere kadar yükselir dedim. 71 centten geri düştü. Neden? Satış yedi arkadaşlar. Şu an aynısı burada da olabilir. Yani çünkü yine içeride kalan bir dünya insan var. Yine bakalım, hadi burada satış baskısı yemedik. Yani arkadaşlar şu zirveye yaklaştığımız noktada 0.80 üzerinde 0.80 0.90 arasında ciddi bir satış baskısı kesinlikle yiyecektir. Yani oradan bir geri çekilme yapacaktır. Ha, şimdi ne olacak peki? Satış baskısı yedi. Satış baskısı yedi. İçerideki insanlar çıktı. Ondan sonra hala yükseliş devam ediyorsa bu defa satış baskısı yemeyecektir oralarda. Şu an hala buradaki insanlar çıkamadığını farz edersek, hadi diyelim şuralarda girenler geldi. Şu an şuralardan çıktı bir kısmı. Yani burada ciddi bir satış baskısı yemedi. Ama arkadaşlar şu alanda giren arkadaşlar için, yani 0.85 civarında giren arkadaşlar buralardan tekrar çıkmak isteyecektir Chiliz'den. Yani buraya geldiğinde kesinlikle bir satış baskısı yiyecektir. Yani burada burayı takip etmemiz önemli. Hareketli ortalamalarda da nereyi takip edebiliriz? Neler bize destek olur? Şu an baktığımız zaman arkadaşlar şu an bulunan bu yeşil çizgimizin hemen altında 0.48'de MA50'miz 0.40 kaç yapıyor burası? 0.47 0.47 0.48 bandında arkadaşlar hem MA50'miz hem MA 100'ümüz bulunuyor. Burada da güzel destek sağlayacaktır bu. Çünkü hem bir desteğimiz var burada. Daha önce sağlam direnç olan şu an desteğe dönüşmüş durumda. Hatta kırmızı yapalım hemen onu da. Hem de hareketli ortalamalar orada. Hareketli ortalamalar orada. Baktığımız zaman burada da bir mini golden cross ihtimalini görüyorum ben ilerleyen saatler içerisinde. İlerleyen saatler olmasa da 9 Nisan günü arkadaşlar bu hareket yeşil devam ettiği zaman da mini bir golden cross, bunun da etkisiyle dediğim gibi bu satış baskısı yiyeceği yerlere gelebilir arkadaşlar. Yani bir kurtarır payı var. Ama dediğim gibi halen sepetler eklenebilecek konumda mı? Asla değil. Alım satım yapacaklar için, yani trade yapıyor olsaydım, al sat yapıyor olsaydım, günlük al sat yapıyor olsaydım kesinlikle alırdım buradan. Belki şu mumun da teyidini bekleyebilirsiniz 4 saatlikte arkadaşlar. Onun dışında Chiliz dışında da başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Birazdan başka analiz videolarında görüşürüz. Genel bir değerlendirme videosu yapacağım. 2 tane de yeni coin aldım. Onlardan hakkında da konuşuruz. Tablolarına bakarız birlikte. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.